Değerli Akit T V izleyicileri, Akit T V ekranlarından Eğitim Atlası programından hepinize selamlar, sevgiler. Malumunuz öğrencilerimiz üniversite tercih döneminde bundan birkaç gün önce sınav sonuçları açıklandı ve heyecanlı bir bekleyişle hem aileler hem veliler tercihlerini yapıyorlar. Çocukların hayatı için önemli kararlardan birisi olan üniversite tercihiyle ilgili bir süreçler. Hepsine tekrar her programda olduğu gibi bu programda da başarılar ve en iyi tercihleri yapmalarına yönelik dileklerimizi iletiyoruz. Bugün yine çok değerli bir konuğumuz var stüdyomuzda. İstanbul Medipol Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim üyesi Sayın Doçent Doktor Emrah Kulaklı hocamız stüdyomuzda. Kendisine hoş geldiniz diyorum. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun, eksik olmayın. Allah size de kolaylık versin. Bu dönemde oldukça yoğun bir yayın döneminin içerisindesiniz.
Sağ olun. Evet.
Öğrencilerim için de, öğrencilerimiz için de çok önemli bir yayın yapıyorsunuz gerçekten.
Önemli bir Ay çok sağ olun.
O yüzden kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Keyfiniz iyidir hocam. Yaz dönemi.
Eksik olmayın. Hem üniversite kampüsümüzde hem de etrafımızda tabii aday öğrencilerimizin bu konuyla ilgili çok fazla bizim görüşlerimize başvurduğunu söylemek mümkün bu dönemde.
Evet.
O yüzden tatlı güzel telaşlar hem dostlarımız için hem öğrenci adayları için, üniversite öğrencisi adayları için oldukça güzel bir dönem. İnşallah herkes için de gönlü, gönlündeki gibi en iyisi olur, hayırlısı olur diyelim.
En iyisi. Peki değerli hocam, e, isterseniz önce siz hukuk fakültesinde öğretim üyesisiniz. E, Medipol Hukuk'tan e, biraz bahsedelim isterseniz, İstanbul Medipol Hukuk'tan.
Tabii, tabii.
Buyurun.
E, Medipol Üniversitesi iki bin dokuz yılında kurulmuş bir üniversite. İstanbul Medipol Üniversitesi. Şu anda da yaklaşık kırk bin e, öğrencisi var. E, hala eğitim alan. Merkez kampüsü olarak e, Medipol Üniversitesi Kavacık Güney ve Kuzey kampüslerini kullanıyor malum.
Otobandan görünüyor, yolun kenarında.
E, artık orası Kavacık kampüsü, dolayı, Kavacık'taki kampüs dolayısıyla Medipol kampüsü diye anılmaya başladı.
Öyle mi?
Evet. Kavacık Kavşağı'ndan ziyade. Evet, hakikaten e, herkes tarafından bilinir hale geldi artık. Aynı zamanda Unkapanı'nda da bir eğitim kampüsümüz var. Tabii bununla beraber özellikle sağlık alanındaki uygulamalar alanlarla ilgili olarak da İstanbul'un muhtelif yerlerinde birçok hastanede de eğitim faaliyetleri devam ediyor. Ee, İstanbul Hukuk, Medipol Hukuk Fakültesi içi ise iki bin on bir yılında kuruldu ve e, şu ana kadar iki bin on beş yılından beri mezunlar vermekte. Bini aşkın mezun öğrencimiz var şu ana kadar.
Kaç öğrenci alıyorsunuz yılda hocam?
Ee, yüz doksan öğrenci alıyoruz.
doksan. O zaman beş yıllık bir mezun süreci.
Ee, evet. Yani iki bin on beş yılında ilk mezunlarımızı verdik. Tabii bu sene artık yedinci, sekizinci mezunlarımızı veriyor olacağız.
altı yıl.
Bizim kampüsümüz de tabii merkez kampüste, İstanbul Medipol, şey, Kavacık'taki evet merkez kampüste, Güney kampüste yer alıyoruz.
Kavacık. Rektörlük de orada herhalde.
Rektörlük de orada. Ee, daha çok merkez kampüsü olarak alınan, anılan yer orası.
Tanıtımlarda da geçiyor şimdi üniversitenin E, ekran tanıtımı, e, tercih dönemiyle ilgili çeşitli bilgiler var.
Evet.
Evet hocam, hukuktan biraz söz edelim isterseniz. E, hukuk fakültesi, e, hoca sayısı, hoca yapınız, sizin gibi değerli hocalarımız var.
Evet. Evet. Estağfurullah. Ee, şöyle, e, az önce de söylediğim iki bin on bir yılında ilk kurulan fakültelerden bir tanesi İstanbul Medipol Üniversitesi'nin Hukuk Fakültesi.
Nasıl öğrenci hoca ilişkileri?
iki bin on beş yılı itibariyle de artık mezunlarımızı e, sisteme dahil etmeye başladık diyelim. E, şu anda binin üzerinde öğrencimiz var, hala eğitim gören, bir o kadar da mezun öğrencimiz var.
Ana bilim dalları olarak neler var?
Ana bilim dalları olarak zaten hani web sitesinde bunu arkadaşlarımız, aday öğrencilerimiz açtıklarında görebilirler ama ben mesela medeni hukuk ana bilim dalındayım.
Görebilirler. Medeni hukuk.
Ceza hukuku yine aynı şekilde.
Biraz aslında şeyi de açmak isterim.
Ee, idare hukuk.
Hukuk eğitimi nedir? Yani hukuk tercih edecek öğrencilerimiz hazır, bir hukukçu hocamız buradayken bilgilensinler isteriz.
Evet.
Ne tür e, ana bilim dalları ve eğitim?
İşte bu daha çok e, özel hukuk ve kamu hukuku alanı olarak bölebiliriz bunu. Hı hı. Genel olarak bu şekilde bölünüyor. Özel hukuk alanı daha çok benim de içinde bulunduğum medeni hukuk anabilim dalını kapsayan, yine aynı şekilde icra ve iflas hukuku, hukuk usulü muhakemelerini içine alan, aynı şekilde ticaret hukukunu içine alan, milletler arası özel hukuk gibi bir takım alanları içine alan birçok alana, anabilim dallarına bölünüyor.
Şu an çok bir şey popüler herhalde. Milletler arası hukuk da popüler bu aralar değil mi?
Tabii, tabii ki. E, kamu hukuku alanında ise tabii ceza muhakemesi ve ceza hukuku anabilim dalı, aynı zamanda idare hukuku anabilim dalı, e, efendim milletler arası genel hukuk gibi bir sürü alan daha var. Bunun altında bir sürü anabilim dallarını görmek mümkün. Ama e, özellikle aday öğrencilerimize tek tek bunlara da hakim olmasını beklemek zor. Açıkçası onlardan sadece biz hukuk okuyup oku, okumak isteyip istemediklerini tartmalarını bekliyoruz. Geri kalanı zaten yıllar geçtikçe ve hukuk öğrenimi aldıkça hangi alanda daha çok kendilerini kabiliyetli görüyorlar, hangi alanda kendilerini mutlu hissediyorlar, onu zaman içerisinde görecekler.
Şimdi aslında e, siz de bilirsiniz yani insanın kişiliğiyle seçeceği meslek arasında bir ilişki var.
Muhakkak.
Yani başkasını ikna edemeyen hukukçu olmayacak değil mi? <laughs> Avukat önce kendi inanacak söylediğine.
Evet.
Bu noktadan baktığımızda öğrencilerimize yani hukuku sevmeleri veya hukukla kuracakları ilişki açısından nasıl bir öğrenci profili bir hukuk öğrencisi olmaya uygundur?
Evet. İlk başta şunu söyleyeyim. Yani hukuk fakültesi, evet, sosyal bilimlerin kanaatimce merkezinde yer alan bir hukuk fakültesi.
Ee, kardinal.
İş olanakları noktasında da e, somut bir şekilde diğer alanlarımıza göre çok daha yaygın iş olanağının bulunduğu bir fakülte. E, hiçbir şey e, aklımıza gelmiyorsa bile hemen ilk kalemde avukat olabilir, hakim olabilir, savcı olabilir diyoruz ama bununla beraber e, akademisyen olabilir elbette, efendim kamu bürokrasisinde yer alabilir, diplomat olabilir veya kaymakam olabilir veya e, diğer bakanlıklarda görev alabilir sınavlarına girdikten sonra.
Tabii kendini yetiştirmesine bağlı olarak.
Tabii yani ben iş olanakları anlamında söylüyorum. Bunu da bir yere bağlayacağım. Veyahut bununla beraber yine hukuk fakültesinden mezun olan öğrencilerimiz e, iş yerlerinde üst düzey bir sürü yöneticinin hukuk fakültesi mezunu olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde e, siyasette de hukuk fakültesi mezunlarının çok büyük bir yeri var biliyorsunuz.
Tabii.
Tüm eski dönem ve şimdiki dönemlere de baktığımızda meclis aritmetiğinde hukukçuların gerçekten hatırı, birçok zaman böyleydi zaten, şimdi de böyle.
Şimdiki meclis başkanımız bir hukukçu. Değil mi?
Hatırı sayılır bir, evet muhakkak hatırı sayılır bir e, çoğunluğu var ve bu anlamda mesleki anlamda.
Anayasa Mahkemesi başkanları hukukçu olur.
Fakat tabii bu bir şeyi gerektiriyor. Hukuk fakültesi nazik bir fakülte, yani çok ilgi isteyen, öğrenciden çok ilgi isteyen bir fakülte. E, yoğun mesai harcaması gereken, kitaplarla haşır neşir olmayı seven, e, tabii yani biz kütüphane kavgaları ederdik tıpçılarla.
Kitaplarınız var biliyorum.
E, işte önce ben geldim, önce sen geldin diye. Bu anlamda diğerlerinden biraz ayrılıyor. Dolayısıyla o dört sene, hatta bizim fakültemizde biraz sonra yine bahsedeceğim, zorunlu hazırlık sınıfını da katarsak o beş sene biraz zahmetli bir sene olacak.
Medipol hukukta hazırlık var herhalde.
Tabii İngilizce Hukuk Fakültesi yok, hayır, e, onu ayrıca ele almak gerekir.
Bütün hukuklarda var mıdır bu yoksa?
Bence o çok önemli bir artı.
Orayı bir açar mısınız? Yani Medipol hukuku diğer fakültelerden, diğer üniversite hukuk fakültelerinden neler ayırıyor?
E, tabii, tabii, tabii. E, dolayısıyla evet, hukuk fakültesi biraz zahmetlidir, onu öyle bağlamış olalım. Fakat e, ileride hem itibarı noktasında hem de iş olanakları noktasında hem de saygınlık, mesleki saygınlık noktasında önemlidir varacağı nokta. E, bununla beraber e, tabii ben özellikle şunu vurguluyorum samimi olarak aday öğrencilerimize. E, etrafınızın baskısıyla ya da onların telkinleriyle bu hukuk fakültesini seçmeyin diyorum. Çünkü zahmetli olduğu için, evet, zahmetli olduğu için başkalarını mutlu etmek adına bu hukuk fakültesini ya da ya ileride iyi bir geleceğim olur ne de olsa deyip bu zahmete girerseniz mutsuz olup bunu yarıda bırakma ihtimaliniz de artar ki bir sürü böyle e, bizim örneklerimiz var.
Yani ailelerin baskısında kalarak bölüm seçmesinler.
Şimdi Medipol Hukuk Fakültesine bakacak olursak az önce söylediğim İngilizce Hukuk Fakültesi olması e, özellikle altını çizmek istediğim bir husus. Çünkü malum yani yabancı dilin e, önemini burada konuşacak değiliz ama özellikle İngilizce Hukuk Fakültesinin önemini vurgulamakta fayda var. Tabii kastettiğimiz bu yüzde yüz bir müfredatın İngilizce olması değil, yüzde otuz nispetinde bir İngilizce Hukuk Fakültesi. Zaten Türkiye'deki hukuk eğitiminde İngilizce hukuk fakültesi dediğimizde yüzde otuz İngilizcedir bu. Her yerde böyledir. Bizde de böyle. Ee, tabii bu da bir zorunlu İngilizce hazırlığını.
Ama iyi bir İngilizce eğitimi almış olarak çıkıyorlar.
Tabii yani öncelikle zaten yola başlarken o donanımı elde etmesi gerekir öğrenci, öğrencilerimizin.
Bu önemli.
O yüzden de zorunlu bir hazırlık sınıfı öngörüyoruz. Muafiyet sınavına tabii ki girip bunu atlayabilirler ama atlayamadıkları takdirde bir senelik hazırlık sınıfı sonrasında birinci sınıfa geçiş yapıyorlar. Hmm. Ben bunu şöyle değerlendiriyorum.
Yani korkutmuyorsunuz aslında öğrencilerin gözünü.
Bilakis, bilakis e, doğru bir yere aslında vurgu yaptınız.
Nitelikli eğitimin öneminden bahsediyorsunuz.
Korkutmak değil, bilakis e, artık sadece hukuk fakültesi mezunu olmak da yeterli değil malum.
Evet.
Dolayısıyla bir takım ek donanımlarla beraber hukuk fakültesi mezunu olmanız gerekir. O bir senelik hazırlık sınıfı ve sonrasındaki süreç asla kayıp değildir. O mesleğe birkaç adım, bir adım da değil, birkaç adım önde başlamanızı sağlayan bir şey. Çünkü e, dedim ya, yani artık globalleşen dünyada Türkiye'ye yatırımcıların geldiği, Türkiye'den bir sürü dünyanın her yerine yatırımcılarının gittiği yerde o yabancı dil kilit noktasında.
Tabii.
Yani yabancı yatırımcı buraya geldiğinde her şeyini getirebilir, teçhizatını, mühendisini, ama hukukçusunu getiremez. Hmm. Ya da buradaki hukukçuya ihtiyacı vardır. Neden? Çünkü Türk mevzuatıyla çalışacak burada. Bu çok belirleyici bir şey gerçekten.
Ve o sizin öğrenciniz de hukuku İngilizce bilirse orayla bağlantısını daha kolay kuracak.
Muhakkak yani nerede kendini konumlandırmak istiyorsa bizim öğrencilerimiz ona göre hareket etmesi gerekir ki İngilizce bu anlamda hem bir dünya vatandaşı olmak açısından ama özellikle mesleki yetkinlik açısından bence çok önemli. Ama bu yeter mi? Yetmez. Devam edelim. Eğitim öğretim kadrosu bu anlamda çok önemli. Yani sadece İngilizce biliyorsunuz ama lanet tayin bir hukuk fakültesi diploması ve içeriği dolu olmayan bir eğitim dönemi bence yine yeterli olmayacaktır, elenecektir. Dolayısıyla biz bu anlamda yine kendimize çok güveniyoruz. Medipol Üniversitesi gerçekten hukuk fakültesine e, akademik kadro anlamında yatırım yapan ve bunun sonuçlarını da biz gerçekten memnuniyetle gördüğümüz, öğrenci mezun ettiğimiz arkadaşlarımızın daha sonra bize gelip oldukları yer, hakim savcılık kazanma oranları ve mesleki anlamda kendilerini manevi olarak gerçekten mutlu hissettiklerini gördüğümüzde çok mutlu oluyoruz.
Tatmin etme noktasında.
Bazen öğrenci arkadaşlarımız hocam çok zorluyorsunuz falan diyorlar ama biz bundan memnunuz. Çünkü mezun olduktan sonra geri dönüşleri çok güzel oluyor gerçekten. Bu anlamda yirmi iki tane öğretim üyesi hocamız var. Aynı zamanda bunu aşkın araştırma görevlisi arkadaşlarımız var. Yüksek lisans ve doktora yapıyorlar tabii ki aynı zamanda. Ve onlar da geleceğin hocaları olacak.
Genç akademisyenler.
on bir tane profesörümüz, dört tane doçentimiz ve yedi tane de doktora öğretim üyesi hocamızla eğitim faaliyetleri devam ettiriyoruz. Bunlar sadece tam zamanlı olan hocalarımız. Tabii dışarıdan hem üniversite içerisinde hem de başka üniversitelerde bize katkı sağlayan, dönem içerisinde, yıl içerisinde bize katkı sağlayan birçok hocamız daha var. Ben yirmi ikiyi sadece bizimle birlikte tam zamanlı yol yürüyen hocalarımızı zikretmiş olayım bu şekilde.
Tam zaman.
Ee, devam etmek gerekirse tabii bir sürü daha e, Medipol Üniversitesi'ni farklı kılan şey var. Bunlardan bir tanesi e, tabii genel olarak İstanbul Medipol Üniversitesi olarak söylemek gerekirse kampüslerdeki yurt olanakları. E, tabii İstanbul sadece kültür şehri değil, tarih şehri değil, aynı zamanda eğitimi de tabii. Bu anlamda domine ediyor. O yüzden de ciddi bir barınma ihtiyacı var.
elli civarında üniversite var.
E, bu barınma ihtiyacını da sadece K Y K veya özel yurtlardan değil, üniversitelerden de beklemek gerekiyor ki iki bine yakın kız öğrencimizin yurdu, altı yüz civarında da erkek öğrencimizin yurdu, yani kapasite itibariyle yine Kavacık kampüsümüzde bizim bulunuyor.
Kampüsün içinde.
Kampüsün içerisinde. Tabii yaşam alanı da bununla beraber onlara sunulmuş oluyor. Yani aslında sürekli nefes alan, yirmi dört saat ayakta olan, işte etüt merkezleriyle, kütüphanesiyle vesairesiyle falan bir kampüs hayatı onları orada bekliyor olacak. Bununla beraber tabii Erasmus özellikle yurt dışı tecrübesi noktasında önemli zikretmemiz gereken bir şey. Avrupa Birliği ülkelerinden özellikle Almanya'nın ve Fransa'nın birçok bir takım tabii üniversiteleriyle bizim Erasmus bağlantılarımız var ki gerçekten de bunu kullanan öğrencilerimiz var.
Gidiyorlar öğrenciler.
Bu öğrenciler yani sadece kağıt üzerinde değil, oradan gelen öğrencilerimiz, oraya giden altı aylığına, bir yıllığına giden öğrencilerimiz var.
Oradan gelen oluyor mu?
Bu yani yurt dışına turistik gezmenin ötesinde orayı teneffüs etmek, oradaki yaşam biçimini, oradaki üniversite olanağını, her şeyi tecrübe etmek adına bence çok önemli, çok hayati. Bunu da muhakkak e, zikredilmesi gerekir diye düşünüyorum. Onun haricinde tabii öğrencilerimize sunduğumuz sosyal faaliyetler oluyor. Özellikle S K M bünyesindeki e, öğrenci kulüpleri, aynı dekan hocamızın ve onların danışman hocalarının yönlendirmesiyle e, güncel birçok konuda biz duayen hocalarımızla, işte yüksek yargı kurumlarıyla veyahut alanındaki hem yurt dışında hem de yurt içinde faaliyet gösteren bir takım kişilerle öğrencilerimizi buluşturuyoruz, bir araya getiriyoruz.
Kulüpler.
Bunlar önemli çünkü sadece kitaplarda değil malum eğitim hayatı.
Tabii.
Bunu bu şekilde de bir tecrübe edinmelerini sağlıyoruz. Hatta öyle ki bizim hep yakındığımız bir şey vardır. E, uygulamadan biraz kopuk gidiyor bizim hukuk eğitimimiz diye.
Fakat e, işte bu sebeple de özellikle sanal mahkeme salonlarımız, salonumuz var bizim e, aynı kampüste hmm. yer alan. E, bir takım dersleri hocalarımız orada yapıyorlar. Uygulamalı dersler orada yapılıyor. E, bu bir nebze de olsa en azından mezuniyet sonrasında neyle karşı karşıya geleceklerini bilmeleri açısından önemli öğrenci arkadaşlarımız için. E, oradaki faaliyetleri de özellikle zikretmek lazım. Daha birçok şey sayılabilir ama ilk planda benim aklıma gelen Medipol'ü farklı kılan şeyler bence bunlar. Sadece bir tanesi değil, bunların birçoğu bir araya geldiğinde zorlu geçen bir eğitim dönemiyle beraber bence hayata hazır, mesleği icra etmeye hazır öğrencilerle beraber öğrencileri biz mezun etmiş oluyoruz.
Dikkate alınması lazım. Şimdi ekranda da görüyoruz Emre Hocam, etkinlikler, kulüp faaliyetleri, denizin dibine bile girmiş çocuklar yani.
Evet.
<laughs> Konserler, spor salonları, bunların hepsi acaba üniversite kampüs bünyesinde olan etkinlikler mi?
Tabii. Tabii tabii. Bunların tamamı sadece hukuk fakültesi de değil bu.
Yani gerçi şu yurt mu görüyorum? Yurt gibi bir şey gördüm, lüks bir şey.
E, S K M bünyesinde öğrencilerimizin e, ilgi duyduğu tüm alanlarla ilgili başka hukuk, başka fakültelerdeki, başka meslek yüksekokulu'ndaki arkadaşlarla da bir araya geldikleri, sosyalleştikleri, kampüsün de dışına taştıkları bu anlamda bir takım sosyal faaliyetler. E, eğitim öğretim faaliyeti sadece kitapla, sadece derslikte olmuyor malum. Dolayısıyla bunları da Medipol Üniversitesi S K M bünyesinde gerçekleştiriyor.
Tabii şeyde öğrencilerin, velilerin zihninde bu özel üniversite kelimesi hala e, akıllarında yer etmiş ve kazınmış hatta.
Evet. Evet.
Aslında ben her programda neredeyse tekrarlıyorum. Özel değil, vakıf.
Vakıf Üniversitesi.
Yani burada hiçbir üniversitenin tabii ki kendini idame ettirmesi, hocalarına gerekli maddi şeyi sağlaması için bir takım ücretler almak zorundalar ama asıl hedef bunlar bir vakıf adı altında kuruluyor ve ülkeye, millete evlat yetiştirmek, evet, insan yetiştirmek.
Muhakkak.
Bu yönden baktığımızda zannedersem burslu birçok programınız var.
Tabii.
O, onlarla ilgili sizde mesela hukukta e, var mı ya da diğer her bölümlerde?
Tabii. Ee, biraz önce zikretmiştik zaten kontenjanımızı. yüz doksan kontenjanımız var. Her sene yüz doksan öğrencimize kapılarımızı açıyoruz hukuk fakültesinde.
Onların içerisinde burslular var.
Ee, yüz doksan öğrencinin yaklaşık yüz altmış tanesi zaten yüzde elli burslu olarak giriyor. Geçen senelerde yüzde yirmi beşlik bir kontenjanımız vardı ama o da kaldırıldı. yüzde elli ile alıyor öğrencimiz veyahut tabii yani e, şeyde yer alan, kılavuzda yer alan ücretin yarısını ödüyor.
Yani yarısını ödüyor ücret.
yüzde elli burslu olan öğrencimiz. Aynı zamanda otuz tane öğrencimiz de tam burslu olarak biz alıyoruz. Ee, yani sözü edilmeyecek kadar düşük iki üç tane kontenjanımız da tam e, ücretini ödemek suretiyle içeriye e, yani e, hukuk fakültesine dahil oluyorlar. Fakat e, tercih burslarımız var, başarı burslarımız var.
E, hatta özellikle onu da söylemem lazım. Tanıtım döneminde çokça sorulan bir şey bu.
Önemli.
Okulu uzatma ihtimalinde yedinci senenin sonuna kadar kesilmeyen bursumuz var.
Burs.
Dolayısıyla e, o üç tane tam ücretini ödemek suretiyle gelecek öğrencimiz de zaten tercih burslarıyla vesaireyle yüzde elli indirim almış oluyorlar.
Şimdi değerli hocam, e, biz tabii hukuktan söz ettik. Aslında Medipol Üniversitesi'nde e, çok daha farklı bölümler, fakülteler, branşlar var. Özellikle tıp ve hastanelerini çok e, hastanelerini çok böyle kaliteli şekilde şeylerde görüyoruz.
Doğru. Doğru.
Bir Bağcılar'da var zannedersem Medipol.
Doğru.
Oraya üniversite Esenler'de benim gördüğüm var.
Birçok yerde var. İstanbul'un birçok yerinde var.
Ee, ve dolayısıyla tıp eğitimi almak isteyen öğrenci kardeşlerimiz de şunu ben hep vurguluyorum. Gittiğiniz üniversitenin size uygulama yaptırabilme veyahut sonrasında istihdam ettirebilme olasılığı nedir?
Evet.
Medipol bu konuda iyi herhalde.
Şöyle e, aslında bu konuda bir taahhütte bulunmak çok doğru olmaz. Hiçbir fakülte için böyle bir şey söz konusu değil. Hiçbir hukuk fakültesi için daha doğrusunu söylemek gerekirse. Fakat tabii az önce de söylediğiniz İstanbul Medipol Üniversitesi'nin kendisini biraz sağlık markasıyla ifade eden, öne çıkaran bir alan.
Öyle.
Ve e, konumuz hukuk gerçi ama bir cümleyle ifade etmekte fayda var. Sağlık bilimlerinde tıp fakültesi de dahil olmak üzere mezuniyetten sonra istihdam sağlanabiliyor. Ama hukuk fakültesi için, sadece Medipol için söylemiyorum bunu, hiçbir hukuk fakültesi için böyle bir şey söz konusu değil tabii ki. En fazla garanti vermemek, taahhüt etmemekle beraber çok kaliteli birlikte yol yürümek istediğiniz arkadaşınızla mezun ettikten sonra artık bir usta çırak ilişkisi, yani hoca asistan ilişkisini kurabilirsiniz. Onun haricinde avukatlık yapmak isteyen arkadaşımızın zaten yolu bellidir. Hakim savcılık için sınava hazırlanması ve onu kazanması gerekir. Ee, onun haricinde yine kamu bürokrasisinde yer alan, yer almak isteyen arkadaşlarımızın tabi olduğu ve kazanması gereken sınavlar vardır. Fakat biz onlara kampüs içerisinde dört sene içerisinde neyi sağlayabiliriz? İşte sanal mahkeme uygulamaları, cezaevlerine ziyaretler, adliyeye bir takım ziyaretler ki bunlar yapılıyor, hani yapılabilir anlamında değil, yapılmakta olanları ifade etmek gerekirse hayata bu şekilde hazırlamak e, yolunu tercih ediyoruz. Bu, bu noktada katkı sağlamaya çalışıyoruz.
Mezunlarınızla ilişkileriniz nasıl? Geliyorlar, gidiyorlar mı ya da hocalar onlarla iletişimini devam et
Bir Mezunlar Derneği var zaten Medipol Üniversitesi'nin bünyesinde.
var? O çok önemli.
E, bu aracılıkla iletişim kuruyoruz. Bir de tabii biz hep şöyle söyleriz. E, hoca eğitim döneminde öğrenciye ne kadar sıcak yakın olursa e, daha sonrasında da aynı sıcak ilişkiler mümkün mertebe devam ediyor. Yani zamanın, mekanın müsaade ettiği ölçüde devam ediyor.
Biraz önce lafı geldi ama çok hızlı geçmek zorunda kaldık. Hoca ve öğrenci ilişkisi gerçekten bu anlamda çok önemli. Medipol'de de son derece sıcaktır.
Hukukta daha önemli bir usta çırak ilişkisi hukukta, değil mi?
Evet, yani bizim kapılarımız hep açıktır eğitim dönemlerinde. Ee, arkadaşlar mail atarlar, cevap isterler. Odamıza gelirler, hocam biz şurayı anlamadık ya da şöyle şöyle bir derdimiz var ne yapalım diye hayattan bir şeyler sorarlar. O anlamda gayet sıcak ilişkilerimiz vardır. Ee, dolayısıyla bu önemli bir unsur olarak ben e, sayabileceğim e, hususlardan bir tanesi. Yani o öğrenciyle hocanın arasındaki ilişki, tabii bu aynı zamanda mezuniyet sonrasında da devam eden bir şey haline geliyor zamanla. Öğrencilerimiz yurt dışında veya şehir dışında e, bir yerlerde istihdam edildiğinde, iş kurduklarında, çalıştıklarında, İstanbul'a yol düştüklerinde muhakkak bize bir uğrarlar, hocam nasılsınız diye e, gelirler. Bu da çok mutluluk verici bir şey bizim için tabii ki.
Yani aslında öğrencilerimiz şimdi sadece e, üniversiteye lisans olarak bakmıyorlar. İleride de orada eğitim alabilir miyim diye birçok öğrenci.
Muhakkak. Tabii onlar bizim için gelecekteki meslektaşlarımız, aynı e, mesleği icra edeceğiz.
Sizde yüksek lisans ve doktora devam etmek istese hukuk fakültesine gelen bir öğrenci var mı yüksek lisans doktora imkanları enstitülerinizde?
Tabii. Muhakkak tabii var. Lisans döneminde çift anadal olanaklarımız var. En başta o çağrıştırdı.
Nereyle yapıyorlar onları mesela genellikle?
Ee, yani herkesin çift anadal yapması mümkün değil tabii ki.
Değil tabii.
Bu bizim belirlediğimiz bir kriterde değil. Onu da ifade etmek gerekir. Kendi fakültesinde, yani hukuk fakültesinde belirli bir başarı dilimini yakalamış öğrenciler başka bir fakültede çift anadal yapmak isterse bizden olurunu aldıktan sonra oraya başvuru yapıyorlar ve o fakültede kontenjanı ölçüsünde müsait olduğu ölçüde arkadaşımızı kabul ediyor.
Orada kabul ederse.
Bu noktada çift anadalı henüz lisanstayken yapabilir hale geliyor arkadaşlarımız ki bir sürü arkadaşımızdan da örnek verebilirim. Mesela biz de dördüncü sınıfta mezun olmak üzere ama uluslararası ilişkilerde dördüncü sınıfa geçti henüz gibi, evet, veyahut iktisat olabilir.
Hukukla çok ilişkili değil mi uluslararası?
Yani dediğim gibi o e, iç paydaşımızla, diğer fakültemizle alakalı bir şey diyebilirim. Ama mezun olduktan sonra da lisansüstü eğitimine devam edebilir. Zaten sadece öğrencilerimize yönelik değil, herkese yönelik bir olanak bu tabii, biliyorsunuz.
Tabii.
Bir takım şartları da var. Hem işte ALES gibi, hem mezuniyet gibi, hem yabancı dil gibi. Yüksek lisans ve doktora programlarımız var. Sosyal Bilimler Enstitümüz bünyesinde. E, kamu hukuku alanında, özel hukuk alanında ve tabii Medipol'ün özellikle e, başını çektiği ve bu alanı artık e, Türkiye'ye tanıttığı diyebilirim. Sağlık hukuku alanında da, özel hukuk, e, sağlık hukuku alanında da bir e, doktora ve yüksek lisans programımız var.
Tıp hukuku mu deniyor ona acaba? Tıp hukuku ayrı mı? Tıp hukuku diye de.
Tıp hukuku ayrı, fakat şöyle bir şey var. Ee, özel hukuk ve kamu hukukundan ziyade sağlık hukuku alanında sadece hukuk mezunu e, öğrenci adaylarımız yok başvuran.
Ee, Birçok tıp doktoru hocamızın da mesela buralardan mezun olduğu e, da vakidir. E, Daha yeni bir zamanda işte profesör doktor bir hocamızın aynı zamanda hukuk doktoru olmasını biz kutladık.
Evet.
Çok mutluluk verici şeyler. E, tabii onun için e, hukuk formasyonu almamış bir takım e, öğrenciler için ayrı bir müfredat daha uygulanıyor kendilerine.
Eğitimin yaşı yok. Bilimsel hazırlık gibi.
Tabii ki bilimsel hazırlık dersleri veriyoruz kendilerine. Onun sonrasında da normal programa dahil ediyoruz kendilerine.
Evet, güzel hocam. Yani e, tıp ve hukuk özellikle e, şu anda e, belli bir barajla alıyor.
Doğru.
Yanlış hatırlamıyorsam e, bir yüzdelik dilimle alıyor başarı sıralamasıyla.
Doğru.
Bunun dışında eğitim fakültesi var Medipol'de bildiğim kadarıyla.
Ee, yani tek tek saymak çok şu anda mümkün değil, eksik kalır ama neredeyse tüm fakülteler, yani Türkiye'de olan tüm fakülteler hem sayısal hem eşit ağırlık hem sözel alanlardaki İstanbul Medipol Üniversitesi'nde de var.
Fakülteler. Evet, son sözlerinizi alalım hocam. Program hızlı aktı. Şimdi Zeyt editörümüz şey yaptı, içeriden uyardı.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum bu olanağı sağladığınız için.
Evet.
Bu sadece bizim için değil, tanıtım anlamında söylemiyorum. Hakikaten e, aday öğrenciler açısından da çok önemli programlar. Arkadaşlara ben samimiyetimle şunları söylüyorum. Hem ailelerine hem kendilerine. Çünkü birlikte yürüttükleri bir süreç. Öncesinde de böyleydi. Mümkün olduğu ölçüde kampüs ziyaretleri yapmaya çalışsın arkadaşlarımız.
Yani internetten bakmayıp gelip görsün.
Sadece bunu Medipol için söylemiyorum. Genel geçer bir tavsiye olarak ele alabiliriz. Çünkü dört beş senesini orada geçirecekler. Kendilerini huzurlu, mutlu hissetmelerini isterim dört beş senede. Yoksa gerçekten eğitim hayatları da bu anlamda etkilenebilir. İkincisi, İngilizce eğitim almaları, hukuk fakültesi için İngilizce hukuk fakültesi olması bence gerçekten çok hayati. Tekrar altını çiziyorum önemi dolayısıyla. Üçüncüsü, eğitim kadrolarına, öğretim kadrolarına muhakkak dikkat etmelerini istirham ediyorum arkadaşlarımızın. Çünkü gerçekten öğrencilikten itibaren başlayan bir usta çırak ilişkisidir bu. Ve e, ifade etmem gerekir, birçok dersimizin hocası tüm hukuk fakültelerinde ders kitabı olarak kitapları yer alan hocalarımız. Çok kıymetli bu anlamda. Yani bizzat müellifinden o dersi alması bu anlamda çok çok önemli.
Kitabın yazarından ders.
Dediğim gibi benim sözümü e, dinleyip arkadaşlarımız gitme olanakları olmasa bile, ki kampüste her bir hocayı zaten ziyaret etmek mümkün olmayacaktır. Her bir hukuk fakültesinin web sitesini açıp tek tek araştırma görevlileri de dahil olmak üzere hocalarımızı değerlendirmelerini istiyorum.
Peki.
Medipol olarak da e, pazartesi günü itibariyle başlayan bir tanıtım günleri e, dönemimiz var. beş Ağustos'a kadar devam edecek. beş Ağustos'a kadar orayı ziyaret ederlerse bizler de orada olacağız. Son olarak şunu da söyleyeyim. Ee, Kampüse gelme ihtimali olmayan arkadaşlarımız için de telefonla zaten danışma hatlarımız var. Web sitesi buna uygun bir şekilde zaten hizmet veriyor. Dolayısıyla inşallah herkes için gönüllerinden geçen olur.
Gönlüne göre.
Hukuk fakültesi için de kendileri istiyorlarsa yazsınlar. Bunu da özellikle söylüyorum arkadaşlarımıza.
Çok teşekkür ediyorum değerli Emrah Hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, e, yine bekleriz inşallah daha geniş bir zamanda hukuku özellikle konuşmak için.
İnşallah.
Değerli izleyicilerimiz, bugünlük programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.